Hepinize merhaba, birlikte korkmama challenge yapıyoruz. Daha fazla bu tarz videoları like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hemen korku videosuna geçelim. Ben arkadaşlar bir tane videoyu buldum. Şimdi beraber izleyelim. Siz de korkmayın. Ay facecam küçülmüyor ki anasını. Tamamlar.
TikTok'ta insanların dans
Bekle.
etmesinde.
Arkadaşlar korku videosu bulamadım. Ben de AYKUT Elmas izleme karar verdim. Cezayı dur. Bekle, ceza söylüyorum. Ben niye cezada bu kadar uğraşıyorum ya? Git tokat at gitsin anasını satayım. Gidince tokat atacak.
Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem. Gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. <laughs> Oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya. Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın?
Dün depremi hissettiniz mi?
Ben altıma sıçtım.
Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru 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 aynen.
Aynen, kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Sen evlenemezsin bence.
Vallahi yani. Haklısın, doğru, haklısın. Haklısın.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın.
Haklısın, haklı, haklısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun. Çok güzel. Ama almamam lazım. Evde en az 50 tane daha böyle kullanmadığım kıyafet var.
Almak zorunda değilsiniz, vazgeçin.
Sence kendi irademle vazgeçebilecek kadar güçlü müyüm sanıyorsun? Bana bunu almamam için bir sebep vermen lazım. Pahalı de, bir şey de.
Şu anda indirimde o.
İndirim mi?
300'den 150'ye düşüyor.
Ama daha vardır elinizdeki bundan değil mi?
Maalesef elinizdeki son.
Son mu? Son deme. Son gaza getiriyor. Bu bana olmaz ki zaten. Rengi çok kötü.
Açıkçası sarı renk sizin teninize en çok yakışacak renk. Bunu söylemeden geçemem.
Peki, senden hayır yok. Bak şimdi seni kabine götürüp deneyeceğim. Ama bana olmayacaksın. Bol geleceksin ya da dar. Anladın mı? Seni istemiyorum. Aa, siktir, çok güzel oldu, alıyorum. <laughs>
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii.
Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi anlamadım ben.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir babam.
Kısmetin önüne geçilmez.
Yani bakılır, verilir, alınır.
Nasipte kısmet olur, kısmet olur nasipte olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında kısmetse hayır.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Ya Sevi, Aykut'a söylesene beni şu arkadaşı Tuncay'la tanıştırsın. Çok hoş çocuk, ne olur lütfen.
Ne olur.
Tamam söyleyeyim Aykut'a, gelsinler beraber. Tuncay benim ilköğretimden arkadaşım. Aynı üniversiteyi kazandık, yine denk geldik ya. Ya Ecem? Bana ne? Ecem sen hangi bölümde okuyorsun? Pardon sana ne? Seni ilgilendirmez yani. Tamam. Ecem bana bir yardım eder misin mutfakta? Kızım sen demedin mi beni tanıştırın diye? Niye bok gibi davranıyorsun çocuğa? Ne bu histerik hareketler ya? Kızım ağırdan satıyorum kendimi. Dünden razıymış gibi mi gözükeyim yani, saçmalama. Ne içelim Tuncay? Valla varsa ben bir soda. Bir parça da limon. Kanka ben kalkayım ya. Okulda falan görüşürüz. Kendine iyi bak. Güle güle. Ay, çok hoş çocuk. Sizce o da benden hoşlanmış mıdır ya?
Deli misin? Bayıldı sana çocuk ya. Gözlerinin içi parlıyordu. Hatta siz içerideyken dedi ki, keşke dedi anama avradıma sövse de evlenme teklif etsem.
Hayatım kızma ama dürüst olacağım. İşleri ayarlayamadığım için gidemeyeceğiz. Bravo. Ben sana hiçbir şey demiyorum, tamam mı? Susuyorum ben. Bir şey demeyeceğim. Çünkü bir şey dediğimde de değişmiyor, demesem de değişmiyor. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim, susacağım bu sefer. Aslında söylenecek o kadar çok şey var ki ama susacağım ben. Hiçbir şey demeyeceğim sana, tamam mı? Hiçbir şey demiyorum. Bugün susuyorum ama hepsini içime atıyorum. Bak bu bir gün patlayacak artık. Ben dayanılmaz noktaya geleceğim ama susuyorum. Tabii sen de sus, ben de susayım. Hiçbir şey demeyelim. Çünkü neden? Konuşunca geriliriz değil mi? Aynen haklısın. Konuşmayalım. Çünkü zaten konuşunca da bir şey çözülmüyor. O yüzden hiçbir şey demenin mantığı yok. Zaten niye konuşayım ki ben? Bravo, bravo. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Zora geldi mi öldüreyim kendimi, kaçayım. Bravo, aferin. Ya Aykut bak senden ayrıldım diye niye herkese yaşadığımız her şeyi anlatıyorsun? Niye benim adımı kötüye çıkartmaya çalışıyorsun?
Ben kimseye bir şey anlatmadım.
Beyler Hazal'la yaşadığımız her şeyi bunlara yazdım. Sen kuzeye, sen batıya, sen de doğuya git. Anlatın. Köy köy, kasaba kasaba, gencinden yaşlısına herkese anlatın. Ne boklar yediğimizi anlatın. Ya yalan.
<laughs> Amına koyayım senin. Bir saatlik video mu olur amına koyayım neyse. İlk tokadı atıyorum. Atmasam olmaz mı ya? Hadi cezayı dedik.
Ananı. Oh. Acıdı.
Söyleme, herkese anlat.
Ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu yani.
Merhaba ya, kitabınızı okudum. Benim için imzalar mısınız?
Ha tabii hemen.
Ya günümüz kaltakizmini o kadar güzel işlemişsiniz ki. Aa, kitapta bahsedilen şerefsiz karı. Değil mi? Fotoğraf çekebilir miyiz? Ne olur? Kitap yazmışsınız.
<laughs> Ya bir daha vurmayayım ya. Hadi. Ananı.
Şerefsiz hala bana dön diyorsun.
Buyurun.
Ne diyorsun saçma
Yani ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu. Efendim yayına son 3 saniye.
Orospu çocuğu.
Değerli yurttaşlar, eski kız arkadaşım Hazal tam 7 kez kürtaj yaptırdı.
Lan ne zaman oldu öyle bir şey? Uydurma saçma sapan.
Dönmüyor mu bana?
Ne dönmesi lan? Dönülür mü bu saatten sonra? Seviye mi bıraktın?
Kürtaja para yetiştiremeyince sonuncuyu ben kendim kokteyl pipetiyle yaptım. Ama bu sene net şampiyon ya. Aha dur oğlum dur, Allah dikkat et dur.
Ama olsun canım, bardağa bir şey olsun, sana bir şey olmasın da.
Camlar batar. Aman ne olacak canım, çocuğa bir şey olmasın. Cana geleceğine mala gelsin, boş ver ya.
Aynen, iyi ki çocuğa bir şey olmadı ya.
Değil mi? İyi ki ya çocuğa bir şey olmadı. Bardak dedin nedir yani?
Ne olacak canım bardaktan? İyi ki bir yerine falan batmadı çocuğun, yazık.
Evet bir şey olmadı Allah'tan. Allah'tan yani. Yani.
İyi ki çocuğa bir şey olmadı.
Hanım anlamadım, bir şey mi istiyorlar?
Hani bizim çocuğumuz ya, dövemiyor onlar. Sen ağzına sıçarsan rahat edecekler.
Ha pardon lan eşek!
Tabii.
Dikkat etsene ya. Sıpa işte. Bunu böyle iki tanesini sallandıracağım bunu. Gırtlağını sıkacağım bunun ya. Aman ne olacak canım bardak. Tamam vurma sen de çok şey yapma ya.
Dikkat et demiyorum ben, gerizekalı.
Kızma
Yapma yazık ya, çocuktur o.
Hacı hayırdır erken döndün?
Ayrıldık kanka. Çok ilginç. Aldattığımı anladı ya. Nasıl içine mi doğuyor bu kadınların bilmiyorum. Hiçbir şey yapmam ha.
Nasıl?
Abi anında anladı.
Hayatım bir şey soracağım. Beni seviyor musun?
Ha, nereden çıktı bu? Ne alakası var şimdi? Ya niye böyle bir şey soruyorsun ki?
Tamam. Sordum öylesine.
Ya sordum sana, ben bunun altında bir şey ararım. Tamam sanki böyle bir şeyler varmış da bana söylemiyorum. Senden bir şey saklıyormuşum gibi imalı soruyorsun yani.
Tamam. Sakin olalım.
Sakinim abi. Niye sakin olmayayım ki ben? Ya abi suçlu olsam böyle bak bir şey saklasam ben senin karşına böyle sakin kalamam, tamam mı?
Yedim bir bok deme.
Ha, ama sen kafanda kurduğun şeye inan. Sen kafanda kurduğun o şeye inanıyorsun.
Aldattım çocuğu.
Okey. Neye inanmak istiyorsan ona.
Ayrılıyoruz.
Aa, tamam aldattım.
Sakin.
Abi ben zaten dinlemiyorsun ki, sen kafanda kurmuşsan zaten ona inanıyorsun. Yalnız iyi yağdı bugün ha, değil mi? Biriktirdi biriktirdi böyle. Amma boş yapıyorsun ya.
Akşam size bir kabak dolması yapayım, yanına da böyle.
Anne bir boş yapma be. Ha?
Boş yapmam ya, boş dolmam olur. Pirinç kıyma sokarım bir şeyler.
Üf, çok boş yapıyorsunuz ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne boş?
Çocuğunuzun durumu şöyle. Özellikle 2000 sonrası neslin iç kulağında oluşan yan caman kıkırdağı buna sebep oluyor. Cümle azami sınırdaki kelime sayısına ulaşınca bu kıkırdak titreşiyor ve cümleyi beyne boş olarak iletiyor.
Oo, doktor efsane boş yapıyor ha. Nasıl anlaşacağız biz bununla doktor bey?
Şöyle yapacağız. İçi dolu olduğunu düşündüğünüz bir cümle söyleyin çocuğunuza.
Tamam.
Her sabit düşünce sahibi için zindandır.
Baba sen bu kadar boş yaparken yorulmuyor musun ya? Bak çarpacağım buna bir tane ben.
Şimdi çok basitçe kısaltıyoruz. Şöyle. Sadece bunu söyleyin şimdi.
Sabit. Oo, şahane söz. Güzel laf.
Tokatları yedik. Daha bir şey yemeyeceğim. Bir şey yemeyeceğim. Bir şey yemeyeceğim. Bir şey. Evet, bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yaparsanız mutlu olurum. İyi seyirler, görüşürüz. Bye bye.